Merhabalar efendim. Yeni bir Dobra Dobra ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz döviz ve dış güçler. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde işlerin ehli olana yani layık olduğu kimselere verilmesi emrediliyor. Görev yerlerinin emanet olduğu, bu emanetlere riayet edilmesi, uyulması emredilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyruluyor: Allah size mutlaka emanetleri yani işleri ehli olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle davranmanızı emreder. Nisa 58. Ve gelelim konumuza. Dolar ve euro'daki yükseliş frenlenemiyor. Çok garip ama gerçek olan şudur. 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimleri öncesinde, yani 2-3 ay öncesinden itibaren döviz kurunda bir hareketlilik yoktu. Ne zaman ki seçim bitti ve döviz hareketlendi. Bırakın hareketlenmeyi, adeta koşmaya başladı. Artık durdurulamıyor. Aldı başını gidiyor. Ve tabii ki olan dar gelirli insanımız oluyor. Mali durumu yerinde olan bir avuç azınlığın keyfi yerinde. Acaba, sormadan edemiyorum kendime. Acaba yine dış güçler devrede mi? Bana sorarsanız ben şahsen bu söyleme artık inanmıyorum. Ve gerçeği söylemek gerekirse, son 5 yıldan beri ekonomiyi yönetenler konusunda iş ehline teslim edilmedi. Adeta macera aradık. Son durum. Dolar, euro, TL karşısında seçimlerden bu yana %16 değer kazanırken kurlardaki artış hızlandı. İktisatçılara göre dolar ve euro kurundaki artış devam edecek. 3 ay içinde doların 26 TL hatta daha yukarı seviyesini görmesi mümkün.
Ve dolar yükseldikçe tabii ki haliyle enflasyon da yükselişe devam ediyor. İnşallah ekonominin başına geçen Mehmet Şimşek ve ekibi gereken önlemi alır ve döviz kuru düşüşe geçer. Yoksa bu işin sonu hiç de iyi gözükmüyor. Yeni bakandan, yani Mehmet Şimşek ve ekibinden neler bekleniyor? İktisatçılara göre Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten beklenen, kendisinin de devir teslim töreninde ifade ettiği gibi biraz daha uluslararası finans kapital çevrelerinin kabul edebileceği, yani şeffaf, öngörülebilir mali politikalar ve mali disiplin uygulamasıdır. Peki mali disiplin ne demektir? Öncelikle kamu harcamalarını kısıtlamak ve kesinlikle taviz vermeden tasarrufa gitmek demektir. Bu yüzden şu konuyu acilen çözmesi lazım bana göre, acizane. Kamu harcamaları denildiği zaman bizde 100 bin sınırının üzerinde olan makam araçları sayısına mutlaka tırpanlamalı. Yani yarıya kadar indirmesi lazım. Ve şatafatlı törenlere, karşılamalara, ağırlamalara, uğurlamalara son verilmelidir. Kemeri eğer sıkacaksak hep beraber sıkmamız lazım. Sadece vatandaş kemer sıkmaması lazım. Tepedekilerin de, bizi yönetenlerin de, o yöneten bir avuç azınlığın da kemer sıkması lazım. Yoksa vatandaşın kemerinde daha sıkılacak delik kalmadı. Ancak itibardan tasarruf olmaz diyerek har vurup harman savuracaksak bu iş olmaz. İtibardan tasarruf olur. Artık o itibarlı, şaşalı, şatafatlı dönemleri, artık o dönemi kapatalım. O sayfayı da kapatalım. Bir daha da okumamak üzere, açmamak üzere. Zira halk için yaşam güçleşti. Makam aracı demişken ufak bir bilgi verelim. Türkiye'de 115 bin kamu aracı bulunurken Avrupa Birliği ülkesi olan Fransa'da bu rakam 65 bin. İtalya'da ise 29 bin. Almanya'da daha az.
Ve artık bu cümleyi söyledikten sonra ben buna bir yorum getirmek istemiyorum. Olayın vehametini artık siz düşünün. Evet, bir gerçek daha var ki ekonominin kitabını biz yazdık demekle bu işler olmuyor. Yürümüyor. Eğer ki yürüseydi sonuç bu olmazdı. Şimdilik bu kadar efendim. Hoşça kalın.